Bu memlekette bir fiil komşularımın, dostlarımın, akrabalarımın, tüm hemşehrilerimin yanında olmaya özen gösterdim. Cenazeleri birlikte çıkardık. Yaralarımızı birlikte sarmaya çalıştık. Birbirimize destek olmaya çalıştık. 5 gün, 6 gün ayakkabımın ayağımdan çıkmadığını biliyorum. İlk o 6 gün, 5 gün, 6 gün. Sizler gibi o sıkıntıları hep beraber yüreğimizde yaşadık. Tek bir amacımız var. Biz memleketimizin tekrar ayağa kalkmasını istiyoruz. Kahramanmaraş'ın tekrar yaşanılabilir bir kent olmasını istiyoruz. Bununla ilgili her alanda, yani sosyal alanda, siyasal alanda, iş hayatında, her alanda ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırız. Mücadele edilecekse birlikte mücadele edeceğiz. Hakkımız aranacaksa birlikte hakkımızı arayacağız. Kazmayla kürekle çalışmamız gerekiyorsa birlikte kazmayla kürekle çalışacağız. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Demin de ifade ettim. Bütün derdimiz, tasamız ve sevdamız Maraş üzerine. Bunun dışında hiçbir şey yok. Sizlerin sıkıntılarını çok yakinen biliyorum. Yakinen de takip etmeye çalışıyoruz. Her ne kadar bir siyasi partinin il başkanı olsam da bunun benim için emin olun hiçbir önemi yok. Ben bir Maraşlıyım. O deprem felaketini sizler gibi yaşamış bir kardeşiniz, evladınızım. Benim tek şeyim, derdim, tasam bu memlekette yanlış bazı şeyler yapılmasın. Yoksa bizim hiç kimseyle bir sıkıntımız yok. O gün sizler adına Çevre ve Şehircilik Müdürü'yle görüşmeye gittim. Müdüre aynen şunu ifade ettim. Müdür Bey, bizim bürokratlarla hiçbir işimiz yok. Ben siyasi bir kimliğim. Benim muhatabım siyasetçiler, siyasi insanlar. Ama siz bu mevki ve makamda oturuyorsanız benim sizden bir talebim olur. Bu talebim de vatandaşın mağdur olmaması, vatandaşın mağdur edilmemesi. Ve anlattım. Orta hasarlı binalarla ilgili şunu söyledim ona. Dedim ki bakın <clears throat> biz arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Hiç kimse hasarlı bir binada oturmak istemiyor. Eğer o binalar gerçekten hasarlıysa vatandaş diyor ki ilk kazmayı alırız, ilk balyozu alırız, o binaya ilk biz vururuz onu yıkmak için. Ama insanların 50 yıllık, 60 yıllık, 40 yıllık, 30 yıllık birikimleriyle aldıkları bir ev gerçekten hasarsızsa da ya bunu göz göre göre yıkmayın, bunu yıkıma mahkum etmeyin. Yani bununla ilgili sağlıklı bir karar mekanizmasını işletin. Yani bu ülkede ilim insanları var, bilim insanları var, mühendisler var. Yani bu çok zor bir şey değil artık. Bu ülkede bir binanın hasarlı mı, hasarsız mı olduğunun tespiti o kadar da zor bir şey değil. Bu tespit edilsin. Eğer o bina gerçek anlamda güçlendirilebilecekse bu güçlendirilsin. Ama yok, güçlendirmeyle dahi o bina gelecekte risk teşkil ediyorsa bunu halka en uygun bir şekilde insanlara anlatalım ve biz o binaların yıkımını gerçekleştirelim.
Maalesef depremin ilk dönemlerinde, ilk aylarda o işin sıcaklığıyla özellikle şehir dışından gelen teknik bir takım insanlar binaların içine girmeden o riski almak istemediler. Niye? Depremden sonra ilk tutuklanıp hapse atılanların hepsi müteahhitler ve mühendisler oldu. Şimdi müteahhit ve mühendisler bunu görünce kardeşim bana ne, ben yazarım orta hasarlı, ben yazarım ağır hasarlı deyip yükü üzerinden attılar. Ondan sonraki süreçte de insanlar bir, cenazelerini çıkarma derdindeydi. İki, yaralı insanların tedavisinin peşindeydi. Üç, barınma problemi yaşıyordu. Dört, gıda ile ilgili sıkıntısı vardı. Temiz suya ulaşmakla ilgili sıkıntısı vardı. Bütün bunlarla uğraşırken o süreç hızlı bir şekilde geldi ve geçti. İşte o süreçte doğru değerlendirmeler yapılmadığı için bugün orta hasarlı bina mağdurları diye bir platform var arkadaşlar. Eğer o süreçte bu yapılması gereken işler dürüstçe ve doğru düzgün ehil, liyakat sahibi insanlar tarafından yapılsaydı bugün sizlerle burada bu toplantıyı yapıyor olmayacaktık. Bu yapılmadığı için bugün hep bir aradayız. İşte bu saatten sonra da eğer bir takım yanlışlıklar varsa bunların düzeltilmesini biz talep ediyoruz. Düzeltilmesini istiyoruz. Bunu nerede talep ediyoruz? Bunu bir, bürokraside ve Kahramanmaraş'ın valisinden teknik insanına kadar her devletin her kademesindeki insanlardan talep ediyoruz. İki, bunu hukuksal anlamda adliyede talep ediyoruz. Üç, siyasal anlamda bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde talep ediyoruz. Yani sayın milletvekilleri aracılığıyla mecliste bu konuyu gündemde tutmaya çalışıyoruz. Mağduriyetlerin giderilmesi için. Adli anlamda avukat arkadaşlarımız konuyu takip ediyorlar. Hukuksal anlamda ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyorlar. Bizler de yerel siyasetçiler olarak, işte ben bu konuyla ilgili Vali Bey'le iki defa görüştüm. Çevre Şehircilik Müdürü'yle görüştüm, AFAD Müdürü'yle görüştüm ve hala da görüşmeye devam ediyoruz ve konuyu da gündemde sıcak tutabilmek için ve haftaya bir 10 gün 15 güne bir basın açıklamasıyla bu konuyu yerel medya, değerli medya basın mensubu arkadaşlarımızın vasıtasıyla bu konuyu gündemde tutmaya ve insanların bu konuya dikkatini çekmeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi önümüzde raporlar var. Raporlarımızı almışsınız. Şimdi ben çok merak ediyorum. Ben inşaat mühendisiyim. 30 yıllık inşaat mühendisiyim. 60'tan fazla devlete iş yaptım, okul yaptım, hastane yaptım, jandarma karakolu yaptım. Hatta <clears throat> geçen hafta Ekinözü'ndeydim. 2004 yılında orada bir sağlık ocağı yapmıştım. 3 katlı il tipi.
Bir hastanede bir iğne işimiz oldu. Enjeksiyon işimiz. Hastaneye gittik. Hastaneyi kapatmışlar. İki katlı bir hastane var orada. Aynı sağlık ocağının bahçesinde. Hayırdır dedim. Dediler ki hasarlı, bir tek acil hizmet veriyor. Hastaneyi ne yaptınız dedim. Valla karşıda bir sağlık ocağı vardı, oraya taşıdık dediler. Orada hasar yok mu dedim. Yok deyince ben güldüm. Oradaki memur arkadaş biraz böyle şey oldu. Niye gülüyorsunuz falan gibi. Dedim ki valla orayı ben yapmıştım. 20 yıl oldu. Bu hastaneyi de 5 yıl oldu yapalı. 5 yıllık hastane 2 katlı hasarlı, 3 katlı sağlık ocağı 20 yıl önce yapılmış ve hasarsız. Şimdi şunun için söyledim bunu. 60-70'ten fazla devlet iş yaptım. Çok şükür hiçbirinde çizik bile yok. Hepsi ayakta. Kendimce mesleğimi namusumla yapmaya çalışan bir inşaat mühendisiyim. Şimdi binalarla ilgili gittiğim yerlerde gördüğüm bir şey olursa mülk sahiplerine bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Diyorum ki sizin binanız, hiç boşuna mücadele etmeyin. Ben olsam ailemi getirip burada oturtmam. Yani siz de oturtmayın diyorum. Ama şimdi bu kadar bizim teknik mühendis arkadaşlarımızın hazırladığı raporu gördükten sonra eğer burayla ilgili hala insanların kafasında soru işareti varsa bence orada oturan insanlar kendi mesleki tecrübelerini bir sorgulasınlar. Yani bir mühendis bir başka mühendisin verdiği rapora inanmayacaksa neye inanacak? Orada oturan, karar verici mercide oturan müdürler, teknik insanların yazdıkları ve bilim, ilim dahilinde hazırladıkları raporlara inanmayacaklarsa neye inanacaklar? Ya da mahkeme karar verecekse neye göre karar verecek?
Öğrencinin çekicine göre.
O çekişle muayene yapan arkadaşlar, işte bizim hep itiraz ettiğimiz, ben ne olur yanlış anlaşılmasın, ben siyasete girmek istemiyorum, siyasetle yapmak istemiyorum. Yani bizim konumuz Kahramanmaraş'ta her zaman siyasetin üstünde bir konu. İlk başta da ifade ettim, şimdi ifade ediyorum. Bizim derdimiz memleketimiz ve memleketimizin insanları. Liyakat sahibi insanlar önemli mevki ve makamlarda oturmadıkları için belki de biz bugün bu sıkıntıları yaşıyoruz. Gerçek anlamda liyakat sahibi insanlar olsaydı bu sıkıntı olmazdı, bu bir. İkincisi, evet depremde çok canımız yandı. Umutlarımız gitti, hayallerimiz gitti, geleceğimiz gitti. Doğru.
Keşke bu umutlarımızı ve geleceğimizi yok edenlerin sadece müteahhitler ve mühendisler olduğu düşünülmeseydi. Örneğin bir tarım arazisine o bina yapılırken şimdiki gibi orada zemin etüt raporları gerçekten istenseydi.
Maalesef.
Keşke 4 kat bina izni verilecek yere 16 katlı bina izni verilmeseydi. Yani ben öyle işlerle ya da öyle davalarla karşılaştım ki yine burada bir site, 6 bloklu bir site projelendiriliyor. Her blok 8 kat. Sonra müteahhit bir uyanıklık yapıyor. Ya diyor, ben diyor bloğun birini hiç yapmayayım. Kaç daire var orada? 36 daire var. Ben bu 36 daireyi geri kalan 5 bloğa paylaştırayım. 8 katı yapayım 14 katı.
Ya.
8 katın yerine 14 kat apartmanı dikiyor. Ya şimdi hadi bir kat kaçak yaptı belediye görmedi. 2 kat kaçak yaptı belediye görmedi. 8 katın yerine 14 kat bir bina, dev gibi bir bina dikilir de bir belediye nasıl bunun farkında olmaz? Nasıl farkında olmaz? Ve o binaya nasıl olur da belediye yetkilileri gelir, oturma izni verir, kullanma ruhsatı verir. Yani böyle bir şey yok. Yani köyde gidin işte örnek Topçalı köyünde ormanın o arazisinin içine bir köylü vatandaş gitse, bir göz bir oda yapmaya kalksa devlet bütün imkanlarıyla hemen varır. Sen ormanı patlatıyorsun, ormanı kesiyorsun diye adamın yaptığı yeri yıkarlar. Ama şehrin içerisinde bu imar izinleri verilirken hiçbir şeye dikkat edilmiyor. Arkadaşlar Dulkadiroğlu diye bir ilçe yok artık ya. Dulkadiroğlu diye bir ilçe yok artık. Yani bilmiyorum, gördünüz mü o Doğukent tarafını? Güneşkent. Güneşkent'i kim yaptı ya? Güneş evleri kim yaptı?
Belediye.
Bitmedi daha, inşaatı devam ediyordu. İçinde daha insanlar birçoğu daha taşınmamışlardı. Belediyenin kooperatifi. Şimdi tamam da mühendisler suçlu, müteahhitler suçlu da güneş evleri yapan, o kooperatif yapan belediye yetkilileri suçsuz mu arkadaşlar? Şimdi bunlar ceza almadığı için işte o çekişti. Gelen arkadaşlar tık tık vurdular. Orta hasarlı, ağır hasarlı yaz git bana ne kardeşim? Ben yükü üzerimden atayım diyor.
Geçmişi sorgulamayın diyorlar başkanım. Geçmişi sorgulamayın diyorlar.
E şimdi
Var mı böyle bir şey ya?
Allah affetsin.
Şu anki adamlar mı yaptı bu binaları?
arkadaşlar eğer biz geçmişteki hatalarımıza bakmazsak gelecekte ders almayız. Bakın Japonya'da da bizimki benzeri bir deprem yaşandı. Orada 130 kişi öldü diye orada ortalık ayağa kalktı. 130 kişi öldü diye ortalık ayağa kalktı.
Evet.
Bizde yani dün tekrar o verileri güncellemişler. Depremden sonra 11 ilde iletişimi kesilen telefon aboneliği sayısı 438 bin arkadaşlar.
Kullanılmayan kredi kartı, yani işte sahipleri tarafından kullanılmayan, depremden sonra kullanılmayan kredi kartı sahibi sayısı 230 küsur.
Bu hocam Ünal Bey, peki 50 bin olarak yansıtıyorlar. Bu durum niye böyle?
Tek bir şey söyleyeyim. Büyükşehir Belediyesi'nin mezarlık yetkilileri çıksınlar, namusları, şerefleri üzerine yemin edip açıklasınlar Maraş'ta kaç tane mezar olduğunu.
Açıklayamaz.
Kaç tane mezar olduğunu, depremden sonra ne kadar cenaze defni yapıldığını çıksınlar açıklasınlar. Çıksınlar açıklasınlar. Bu kadar net söylüyorum.
Sadece resmi rakamı veriyor.
Ha?
Sadece resmi rakamı veriyor.
Ya ben bir şey söylüyorum yani 15 binse 15 bin desinler, 20 ise 20 desinler. 1000 kişi ise 1000 kişi desinler. Ama çıksınlar. Ama namusluca açıklasınlar bu rakamı. Biz de bilelim. Bunları ben vermiyorum. Bunları bu 3 tane telefon şirketi paylaştı ve diğer BDDK'nın verdiği veriler bunlar. Kredi kartı 6 Şubat'tan sonra kredi kartı kullanılmayan kredi kartı şeyleri nedir o? Sahipleri sayısı. Şimdi arkadaşlar çok can gitti, çok. Gerçekten çok can gitti de bundan sonrasına bakmak lazım. Bir, bizim ayağa kalkmamız lazım. Bizim bir an önce toparlanmamız lazım. Bizim bu tür işlerle uğraşmamamız lazım. Sizlerin gündeminde bu tür işlerin olmaması lazım. Devlet ve devletin yetkilileri sizi bunlarla uğraştırmaması lazım.
Rangav veriyor.
Sizin gündeminizde esnaf nasıl ayağa kalkacaksa onu düşünmesi lazım. İşsiz nasıl iş bulacaksa onu düşünmesi. Evimize ekmeği nasıl götüreceksek bunu düşünmemiz ve yeni Maraş'ı nasıl kuracağız bunu düşünmemiz lazım. Biz böyle işlerle uğraşıyoruz. Yani ya orta hasarlı diye bir bina varsa bununla ilgili üniversiteden, ilgili teknik odadan rapor istersin. Gelen rapora göre yok kardeşim evet bu bina gerçekten hasarlı, boşaltın bakayım, yıkıyorum dersin ve yıkarsın. Kişileri de mağdur etmeden yıkarsın. Ama binada hasarsız raporu geldiyse de bunu uzatmazsın artık. Yani bunu inata bindirmezsin. Yok kardeşim benim dediğim illa doğru demez. Ha, evet rapor geldi arkadaşlar, tamam. Binada hasar yokmuş. Buyurun geçin. Elektriğinizi açıyoruz, doğalgazınızı açıyoruz. Suyunuzu veriyoruz. Evinize normal yaşantınıza dönün deriz. En kötü şey sürüncemede kalmak.
Yok Nisan yok Mayıs.
Tam bir yıl oldu ya. Aha bir yıl oldu yani 11 ayı geçtik. 12. aya gireceğiz. Bir yıl oldu. Hala sürüncemede yerler var. Uygunsuz alan. Neye göre uygunsuz alan? Kime göre uygunsuz alan? Ve